Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, çekilişin nasıl olacağını, ne zaman olacağını söyleyeceğim ve uzun zaman e, nasıl olacak? Açtım yazalım bir. Sonra konuşuyoruz Yağmur. E, ben yüz abonede çekilişi başlatacağım. Çekiliş o zaman olacak. Ve size bir sürprizimin de olacak o zaman. Bir dakika, şarkı çok mu geldi? Bekleyin bir dakika. Böylesi daha iyi. Ee, evet. E, çekiliş yüz abone olacak. Bazı e, yanlış bilgiler oldu. Kusura bakmayın. Asya Hanım, e, Asya yanlış bilgi vermiş. Onun adına sizden özür diliyorum. Ee, ama çekilişi ben yapıyorum. Nutella yapıyor yani. Bu hesap ben yapıyorum arkadaşlar. Yani lütfen başka bir şey sanmayın. Hiç ortak falan da değil bu arada. Bunu da ilk olarak belirteyim. Ortak falan değil çekilişimiz. Çekilişi ben yapıyorum sadece. Benim kanalıma özgü. Başka konuları açmak istemiyorum. Çünkü söz uzayacak falan hiç istemiyorum. Neyse. Kudurun mal izleyiciler. Ne alaka ya Yağmur? Evet, geri döndüm. sekiz gündür yoktu. Yoktum daha doğrusu. Evet. Nereye? <laughs> Yani o kadar da gezip tozmadım. Evde oturdum. Bir gün gezdim sadece yani. Ben televizyonda ne giremiyorum. beş sekiz sildim. Neyse. Evet. Çekiliş yapacağımız hesap. Sadece şuradan göstereceğim. Bekleyin bir dakika. Evet. İşte şu hesap. Başka bir şey göstermiyorum. Yaşı da veriyor. Yani eski büyük bir hesap. yüz abonede çekiliş yapacağım. Ve ailemiz e, gitgide genişleniyor. Ne kadar da YouTuber ismini almasam da e, ailemiz yine de büyüyor. Ben zaten on milyon abonem olsun istemiyorum. Normal bir kütlede arkadaşlarım olsun yeter. Yani normal derken beş yüz olsun yeter yani bana. Zaten o kadar da çok ileri gideceğini sanmıyorum bu işin. Bu arada benim M S P'de iki dripim var. Ee, yüz abone olsun please. Evet, ne olursunuz yüz abone olayım bari. Ben de yapıyorum bir şeyler. Olsun olsun.
Evet, videoyu bitirelim bence. Zaten sonrasında düzgün bir şekilde videolar gelecektir. Bildirimler size. Neyse, Rabia'cığımla bay bay yapayım. <laughs> Bitir, bitiriyorum. Sehpa yalnız. <laughs> Neyse, siz Rabia'ya kulak asmayın. Zaten videodan sonra beni gebertiyor. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.